Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün dördüncü cüz okundu. Allah Teala kabul eylesin inşallah. Dördüncü cüzde e, sizinle paylaşmak istediğim ayet-i kerimeler Ali İmran suresinin e, yüz üçüncü ayet-i kerimesi ve ondan sonra gelen o sayfada yer alan ayet-i kerimeler. Her bir mümin ve mümine e, hanım için mutlaka bilinmesi gereken e, ayet-i kerimeler e, bunlar. Allah Teala şöyle buyuruyor. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine hep birlikte sımsıkı sarılın ve la teferrakû, fırkalara ayrılmayın, bölünmeyin, parçalanmayın. Vezkurû ni'metallahi. Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın, düşünün. İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulubikum. Hani siz bir vakit birbirinize düşman idiniz de Allah kalplerinizi birleştirdi ve sizi kardeşler kıldı. Siz bir e, uçurumun kenarında idiniz de sizi oradan çekip aldı. E, bu nimetlerini e, düşünmek suretiyle Allah'ın sizin kurtuluşunuz için gönderdiği o Kur'an'a, ki o Allah'ın ipi olarak nitelendiriliyor, o Kur'an'a sımsıkı sarılın. Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimeler Evs ve Hazreç kabilesi e, biliyorsunuz Medine-i Münevvere'de iki kabile idi ve yıllardır savaş içerisinde idiler. Birbirlerine karşı düşmanlık, kin ve nefret duyguları içerisinde idiler. İşte Kur'an-ı Kerim'e e, iman etmekle, Müslüman olmakla, Kur'an nimetiyle, Kur'an'ın kendilerine verdiği o değerlerle, kardeşlik ilke ve esaslarıyla bu düşmanlık, bu nefret, kin aralarından kalktı ve birbirleri için her türlü fedakarlığı yapabilecek bir kıvama geldiler. İşte Cenab-ı Hak e, bu nimetleri hatırlatmak suretiyle o, o zamandaki müminlere ve tabii ki bizlere, kıyamete kadar gelecek olan müminlere e, Kur'an'a sımsıkı hep birlikte sarılmamız gerektiğini ifade ediyor. Değerli kardeşlerim, dikkat ederseniz Allah Teala'nın ayet-i kerimelerinde hep bir topluluğa, iman edenler topluluğuna, müminler topluluğuna hitap ediliyor. Yani Müminler bir topluluk olarak, bir ümmet olarak, bir cemaat olarak biz şuuru içerisinde Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Namazda okuduğumuz Fatiha suresinde de yine bu biz duygusu, aidiyet duygusu çok önemli yer alıyor. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz şeklinde. Bizi doğru yola ulaştır şeklindeki ayet-i kerimelerdeki dil, biz dili. Dolayısıyla e, İslam'ın dünyada gerçekleştirmek istediği hedeflerin gerçekleşebilmesi için bu biz duygusunun, biz bilincinin, ümmet fikrinin, cemaat fikrinin, bir olma fikrinin hepimizde yer edinmesi gerekiyor. İslam'ın değerleri tek başına bireyin faaliyetleriyle sadece gerçekleşebilecek değerler değil. Elbette birey olarak yapacağımız görevler var. Ama o görevler de yine mesela namaz olduğu gibi bir cemaat ruhu içerisinde, bir, bir birliktelik içerisinde eda ediliyor ki Allah'a bağlılık, iman ve sadakat toplumda o duygu güçlensin, kuvvetlensin. Biz duygusu çok önemli. İşte Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede Kur'an'ın bir toplum için hedeflediği gayelerin, hedeflerin gerçekleşebilmesi için o toplumun bütünü tarafından değerlerine sımsıkı sarılmak suretiyle ve onların hayata geçirilmesi e, neticesinde gerçekleşeceğini bize ifade ediyor. Burada belki dikkatimizi çeken, üzerinde biraz daha düşünmemiz gereken ifadelerden bir tanesi, Kur'an-ı Kerim için hablullah ifadesinin kullanılması. Çok dikkat çekici. Yani Allah Teala Allah'ın kitabına sımsıkı sarılın diyebilirdi. Kur'an'a sımsıkı sarılın diyebilirdi. Ama hablullah diye ifade ediliyor. Yani Allah'ın ipi. Neden? Çünkü Kur'an'ın e, burada e, biz insanlar için nasıl bir fonksiyon e, icra ettiği adeta zihinlerimize nakşedilmek isteniyor. Kur'an'ı biz kendimizi nasıl ki bir çukura düşmüş veya bir yardım isteyen bir insana uzatılan bir ip gibi, bir yardım için uzatılan bir ip gibi kurtuluşumuzu sağlayacak bir kaynak olarak görürsek ancak, algılarsak ancak o zaman Kur'an hayatımıza yer alabilecek. Acaba biz Kur'an-ı Kerim'i müminler olarak Hablullah, kurtuluşumuzu gerçekleştirecek, bizi e, inanç krizlerinden, ekonomik, siyasi, ahlaki, toplumsal her türlü e, problemlerden, felaketlerden kurtar, kurtaracak bir değer manzumesi olarak e, görebiliyor muyuz?
Bu şekilde görebilirsek, bu şekilde algılayabilirsek o zaman Kur'an bizim için e, bir kurtarıcı e, rolü oynayabilir. Hayatımıza anlam katabilir, değer katabilir. Ama biz Kur'an-ı Kerim'i e, Allah Teala'nın nitelendirdiği gibi hablullah olarak değil de sadece e, okunan, e, efendim güzel tilavet edilen ve sevap elde ed- edilen e, bir dua kitabı, e, işte belli günlerde okunan, ölüle, ölülerimizin rahmete, mağfirete nail olması vesilesiyle okunan, ki bunlar da oku, okunacak elbette ama sadece bunlara indirgenmiş efendim bir ahiret kitabı, bir dua kitabı seviyesine indirirsek, dünyamız için, kendi hayatımız için, kendi toplumumuz için, toplumsal, e, sosyal sıkıntılarımız, problemlerimiz için kurtarıcı e, rolünü görmezsek, etkisini düşünmezsek, öyle algılamazsak Kur'an hayatımızda yer almaz. E, Allah Teala bu ayet-i kerimede e, Kur'an'ın bizim için e, fonksiyonuna dikkat çekmek suretiyle hep birlikte sımsıkı sarılmamızı e, istiyor. Ve arkasından وَلَا تَفَرَّقُوا da ayrıca bir vurgu. Asla tefrikaya düşmeyin. Asla e, ayrılığa düşmeyin e, buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün e, evinde istirahat ederlerken dışarıda e, seslerini yükseltmiş e, birbirleriyle tartışan iki Müslümanın e, kavgasına e, şahit oldu. Ve dışarıya çıktığında Kur'an-ı Kerim hakkında iki Müslümanın birbirleriyle tartıştıklarını, birbirlerine seslerini yükselttiklerini gördü. Ve bundan son derece rahatsız oldu ve şöyle buyurdular. Sizden önceki ümmetler Allah'ın kendilerine kurtuluş için gönderdikleri kitapları aralarında tartışma kitabı haline getirdiler ve bu yüzden helak oldular. O kitabın gönderiliş gayesinden uzaklaştılar da helak oldular. Allah'ın kitabını, Kur'an'ı ondan istifade etmek gayesiyle okuyun. Onu aranızda bir tartışmaya, bir hele hele birbirinizle ihtilafa, nizaya, ayrılığa sebebiyet verecek hale getirmeyin uyarısını yaptı. Öyleyse bizler de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu öğüdünü dikkate almak suretiyle bu Ramazan Şerif vesilesiyle özellikle Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu bu ayda Allah'ın kitabı Hablullah olan kurtuluşumuz için arş-ı aladan, meleği aladan, insanlığın kurtuluşu için gönderilmiş olan o ilahi ip, ipe hep birlikte sımsıkı sarılmalıyız. O, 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 o Kur'an'ın, o ipin e, değerlerine ki e, hem bireysel hayatımız hem toplumsal hayatımızla ilgili sorunlar, problemler inşallah hep birlikte yardımlaşarak, gayretle, çabayla, iyi niyetle e, halledilsin ve Allah Teala'nın dininin hedeflediği o dünyadaki huzur ve saadeti, o birliği, beraberliği, kardeşliği, e, insanlığımıza yaraşacak olan o hayatı tesis edelim ve bu, te, bu, ve bu hayatı tesis etmenin neticesi olan cennet mükafatını da ahirette elde edelim. Allah Teala bizlere muvaffakiyetler versin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.